Sheraton İstanbul Ataköy Otel'in mutfağındayız. Ve bu kez menümüzde hafif, sağlıklı, bir o kadar da lezzetli bir yemek var. Otel mutfağının usta ellerinden birisi olan aşçımız Kadir Bilgi, bakalım bize ne yapacak?
Merhaba, Ataköy Sheraton Otel Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere portakallı, kayısılı, zeytinyağlı kereviz yapacağız. Öncelikle sizlere ürünlerimizi tanıtmak istiyorum. beş adet kereviz, bir adet soğan, beş adet sarımsak, e, havuç, iki adet patates, iki adet portakal, üç adet kayısı ve dekor olarak da birkaç tane e, lanarosa, panarosa, e, çeri domates, maydanoz ve dereotu kullanmak istiyorum sizlere. Öncelikle kerevizi soyarak başlamak istiyorum. Onun öncesinde kereviz kararmaması için ufak bir sos yapacağım hemen. Un, su ve limon yardımı ile.
Kerevizin faydaları saymakla bitmez. İşte onlardan birkaçı.
Faydaları olarak anlatayım isterseniz sizlere. E, akciğere ve sindirimi kolaylaştırıyor. Yenilmesinde ve üretilmesinde, tüketilmesinde çok önemli şeylere e, sahip. Şu anda bu yaptığım iş e, kerevizin kararmaması için. Biraz su ve biraz e, limon suyu katacağım. Bu işlem tamamladıktan sonra bunu çekiyorum kenara. Zeytinyağlı kerevizin faydalarını anlatmak isterim sizlere özellikle. E, karaciğere dostu diye bilinir. E, sindirimi de e, kolaylaştırır. Ayrıca e, beyin hücrelerini de canlandırdığını söylerler. Tam olarak da vücudun her yere, yani her bölgesine sağlıklı olduğunu söylüyorlar. Bu yemeğin yapım zorluğu e, kerevizin biraz soyulma şekli. Kereviz sert bir ürün olduğu için biraz sıkıntı veriyor insana. Yani sert olduğundan dolayı. Kerevizi güvenilir yerden almalı. Bence e, pazarlardan alınması lazım. Marketlerde her yerde üretiliyor var ama bence pazarlardan alınması lazım. Çünkü daha taze olduğuna inanıyoruz.
Az önce yapmış olduğumuz e, limonlu su ve su takviyesiyle yapmış olduğumuz sosun özelliği de kararmaması için. Yani hemen e, kararma özelliğine sahip. Onun için e, öncelik taşıyor.
Kabuklar da diğer birçok sebzede olduğu gibi çorbalarda ve çeşitli soslarda kullanılabilir.
Az önce sizlere anlatmıştım kerevizin e, faydalarını. Kabuklarını da kullan, kullanabiliriz. Özellikle soslarda, yemek soslarında. Çünkü çok lezzet veriyor kendisi. Kabuklarını e, çorbalarda, tavuk soslarında ve diğer ürünlerde de kullanabilir. Çünkü gerçekten çok lezzetli bir ürünümüz.
Kerevizden sonra sıra diğer sebzelerin doğranmasına geliyor.
Patateslerimizi ince şekilde doğrayacağım. Patateslerimizi doğradıktan sonra küp küp haline e, getirmek için biraz kenarlarını alıyorum düzgün bir şekilde gözükmesi için. Patates işlemlerimiz tamam. Şimdi bunları küp küp doğrayacağım. Patates, havuç ve bezelye e, zeytinyağlı kerevizin görselliği için e, ön planda, şekil amaçlı ve görüntü bakımından. Evlerde de e, bayanlar, annelerimiz, teyzelerimiz rahatlıkla yapabilir. Çünkü ürünlerimiz her yerde bulunan bir ürünler. Patateslerimiz tamam. Patateslerin suya koymamızın sebebi kararmaması için. Çünkü kararıyor. O da kararan e, bir ürün olduğu için su ile yardım alıyoruz. Ve havuca geçtim. Aynı şekilde e, patatese yapmış olduğum işlemi havuçlara da yapacağım. Kerevizde gösterdiğimiz dikkati ve hassasiyeti aynı şekilde havuçta da göstermeliyiz. Çünkü sert bir cisim, e, ürün. Havuçlarımızı da aynı şekilde patates gibi doğruyoruz. Havuçlarla da işlemlerimiz tamam. Son olarak sarımsak ve soğana geçiyorum. Soğanlarımızı da ince ince, burnu ağız dediğimiz şekilde doğruyoruz. Son olarak da sarımsaklarımızı aynı şekilde doğruyorum.
Sebzelerimizi doğradıktan sonra e, pişirme e, etabına geçebiliriz. Sıra geldi e, lezzetlerin buluşmasına. Öncelikle tenceremizi ocağa koyduk. Biraz zeytinyağı, biraz da sıvı yağ atabiliriz. Zeytinyağı belki ağır gelebilir. E, onu hafiflettirmek amacıyla ocağımızın da altını açıyoruz. Yağımızın e, kızmasını bekliyoruz. Yağımız kızdı. E, öncelikle soğanımızı atıyoruz. Soğanımızı güzel bir şekilde kavuruyoruz. Çok ölmeyecek şekilde. Çünkü diğer ürünlerle de e, karışacak ve lezzet akışına devam edeceğiz. Sarımsaklarımızı da atıyoruz. Güzel bir şekilde kavuruyoruz. Ocağın altı e, çok açık olmayabilir, çok da kısık olmayabilir. Orta derece olması lazım. Çünkü çok açık olduğu zaman yakar. Çok kısık olduğu zaman da soğanımız e, yağ çeker. Buna dikkat etmeliyiz. Bu yemeği gelen misafirlerimiz Cookbook Restaurant ve Maytürk Restaurant'ta yiyebilirler. Soğanımız tamam. Havucumuzu atıyorum. Onları da güzel bir şekilde kavuracağım. Önce soğan, sonra sarımsak, sonra havucu atıyorum. Havucu da atmamdaki e, önemli nokta havucun biraz diri olduğu için, sert olduğu için öncelikle havucu attım. Çünkü e, sert olduğu için biraz daha yumuşaması lazım. Biraz daha uzun zamanda beklemesi lazım ocakta. Havuçlarımızın pişmesi ve kıvama gelmesi beş dakika sürecektir. Havuçlarımız tamam. Biraz un ilave ediyorum. E, koyuluğunu yakalamak ve berraklığını vermek için. Çok vermiyoruz. Çok verirsek lapa olur. Unla da güzel bir şekilde kavurup daha sonra su vereceğiz. Kavurma işlemlerinde her zaman un e, kullanmalıdır. Tabii yemeğin cinsine göre e, hem kıvam açısından hem de e, yemeğin sosu açısından önemlidir. Eğer iyi bir şekilde kavrulmazsa un yemeğin içinde kokabilir. Unumuz kavruldu ve soğuk suyu veriyorum. Suyun da sosu için e, veriyorum. Soğuk su veriyorum özellikle. Sıcak su verirsem içindeki un lapa lapa olur. Su verme işlemimiz tamam. Ve kaynamaya bırakıyoruz. Suyunu verdik. E, tuzunu ve şekerini verip e, daha sonra portakalını ile e, limonu ve kayısısını koyacağız tatlanması açısından. Bir kaşık kadar şeker atıyorum. Daha sonra tekrar tadına bakacağız. Biraz tuz. E, ocağımızda e, sosumuz kaynarken ben portakalla limon sıkmak için geliyorum hemen.
Tuzumuzu ve şekerimizi verdik. E, taze sıkmış olduğumuz portakal suyunu karıştırarak ve daha sonra limon suyunu veriyoruz. Ama limon suyunun hepsini vermiyoruz çünkü ekşi fazla gelebilir. E, kereviz başta hatırlarsanız sonra sosunu yapmıştık. Orada da limon suyu kullandık. Fazla ekşi olabilir. Ve daha sonra e, üç adet almış olduğumuz kayısıyı ilave ediyoruz. Tat vermesi ve lezzet vermesi için karıştıktan sonra az bir şey tadına bakıyoruz. Tamamdır. Sosumuz kaynadı. Ee, öncelikli olarak kerevizleri atacağız. Kerevizi koyduktan sonra biraz kaynamasını bekleyip daha sonra patatesini atacağız. Patates çünkü çabuk yumuşayan bir ürün. Hafif bir şekilde karıştırıyoruz. bir iki dakika kaynamasını bekliyoruz ve daha sonra patateslerini ilave edeceğiz. Enginarlarımız ve suyumuz e, tamam. Biraz önce söylediğim gibi patateslerimizi atıyoruz. Şimdi patatesleri attıktan sonra kaynamaya ve pişmeye bekliyoruz. Zeytinyağlımız bir yandan pişerken ben de diğer yandan zeytinyağlımızın görüntüsü amaçlı bezelyesini haşlıyorum. Suyunu hazırladık. Kaynaması için bekliyoruz. Kaynadıktan sonra bezelyelerini atacağız ve haşlanacak. Bezelyeleri çok e, haşlamayacağız. Böyle e, ince bir şekilde, narin bir şekilde haşlamamız lazım. Çok haşlarsak ezilir ve tabakta kaybolur. Suyumuz kaynadı. Bezelyelerimizi suyumuzun içine atıyoruz. iki üç dakika içerisinde bezelyelerimiz hazır hale gelecek. Bezelyelerimiz tamam. Daha önce hazırlamış olduğumuz buzlu su içine alıyoruz. Buzlu su içine almamızın sebebi kararmaması için. Hemen kararan bir sebzemiz. Ve bunları burada e, soğutulmaya bekliyoruz. Zeytinyağlı kerevizimiz pişmiştir. E, son bir kez tadına bakıp servis aşamasına geçiyoruz.
Görüntü olarak çok güzel. İnşallah tadı da tutmuştur. Gerçekten harika.
Portakallı, kayısılı, zeytinyağlı kerevizde son aşamaya geldik. Tabağın dekoruna.
Servis için bir adet limon ve lanarosa palarosa, maydanoz, dereotu ve nane kullanacağım. bir iki adet de çeri domates. Limonumuzu dörde bölüp ve son dilimini güzel bir şekilde çekirdeğini alarak arka kabuğuna ufaktan bir büküm vereceğim. Şu şekilde hazır hale gelecek. Ve daha sonra yeşilliklerden buke yapacağız. Tabak görüntüsü açısından bukemiz ve limonumuz önemli. Renk ve görüntü veriyor. Bu şekilde hazırlıyoruz. Ve daha sonra bir iki adet de domatesimiz şöyle kalsın. Son esnada dekorumuzu bitirmiş olacağız. Servis aşamasına gelmiş bulunmaktayız. Servisimiz e, görüntü açısından çok önemli. Ne kadar e, lezzetli yapmış olduysak yemeğimizde servis de çok önemli görüntüsü. Yemek ile değil, önce misafirimizi görüntüyle e, doyurmamız lazım. Servisimiz hazır. Afiyet olsun.